Aa, saat geç olmuş. İki saatte nasıl hazırlanayım ben? Bir gün okula gitmesem bir şey olmaz ya. Hapş. Çok hastayım ya. Şimdi okula gitsem arkadaşlarıma falan bulaşır. En iyisi evde kalayım ben. Şimdi ödevi yapmadım. Gitsem hoca eksi verecek. Ya gitmeyeyim en iyisi, eksi almaktansa bir gün evde durayım. Hiçbir şey olmaz. Saat kaç oldu? Okulun yok mu senin eşek sıpası? Şuna bak, klavyeyi de kırmış ya. Daha geçen almıştık. Kalk şunun başından, kalk. Yarım klavye değil o. Oyuncu klavyesi. Yani hem oyunlardaki performansını arttırıyor, hem mekanik bir klavye, ergonomik bilek desteği, gökkuşağı arka aydınlatmasıyla oyunlardan aldığımız zevki yüzde yüze kadar çıkartıyor. Hem bunun sayesinde artık oyunları daha iyi oynuyorum. Eskiden mesela bu oyunu oynayamıyordum. Ha, biz nereden alacağız bunu peki? Biyotek bilgisayardan alabilirsin. Zaten açıklama kısmında linki var. Tamam hadi okuluna git ya. İşimiz var gücümüz var. Seninle mi uğraşacağız? Neyse ben de yatayım bari. Evet çocuklar. Bugün aramızdan bir kişiye veda ediyoruz. Elenen kişi, sınıfta kalan kişi bugün aramızdan ayrılacak. Devamsızlığı yüzünden sınıfta kalan kişi reklamlardan sonra sınıfta kalan kişi, bugün aramızdan ayrılan kişi Furkan. Sensin. Furkan? Furkan? Furkan nerede? Aman bir günden bir şey olmaz ya. Vücudumuz böyledir. Mesela kalbimizin... Hocam kalp bırakmadılar ki. Dersin işlenişine engel oluyorsun. Zamanında birileri de bize engel olsaydı kalbimiz yerinde olurdu be hocam. Arkadaşlarının ders dinlemesine izin vermiyorsun. Okulda olduğunun farkında mısın? Ah ah. Keşke o da benim farkımda olsa be hocam.
Neyse biz devam edelim. Karne günü gelip çattı. Evet. Görünen o ki bir kişi sınıf tekrarı yapacak. Sen sınıfta kaldın. Keşke o da benim yanımda kalsaydı be hocam. E ben gideyim o zaman. İyi tatiller size. Ne bu? Hani gerçekten okumak istiyorsanız bu böyle olmaz. Seneye herkes sınıf tekrar yapacak ya. Bir kişi hariç. Furkan, aferin oğlum. Neredeyim ben ya? Sanki sanayinin en iyi elemanı. Sanki azarlanınca laf etmeyen. Sanki... Neden bırakıp gittin bizi Furkan? Nurettin abi sen miydin ya? Baştan söylesene. Senin yokluğunu nasıl dolduracağız biz? Ya pardon da sınıfı geçtim ben ya. Doktor olacağım, mimar olacağım. Benim ne işim var burada? Furkan seni gerçekten tebrik ediyorum. Aa. Gençler çok özür dilerim. Volkan sen sınıfı geçtin. Tebrikler. Furkan sen de sınıfta kaldın. Abi yerleri süpürmeye başlayayım mı?